Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yirmi dokuz Temmuz. Şimdi bu e, sabahtan kontrol ettiğim kovanlar vardı. Bunlar on altısında e, doğmuşlardı. Bunlarla doğanların birkaç tanesi çiftleşmiş. Ama bunları, bunların analarını sabahtan göremedim. Belki dedim dışarıya çıkmıştır. E, on üç gün oldular. Şimdiye kadar aslında çoktan şey görmemiz gerekiyordu. Oradan gözüküyordu belki. Bunun videosunu atacağım. Bunda gördüm anayı. Fakat kanadında ufak yıpranmalar var. Ya çiftleşme uçuşuna çıkamadı. Ee, ondan dolayı yalancılamadı. Anayı gördüm ilk çerçevede. Sabahtan görememişim. Şimdi bunlara kontrol edeceğim. Şimdi biraz video uzun olabilir. Ee, yavaş yavaş bakacağım için inceleyerek. Ee, siz bunu bir buçuk iki modunda e, hızında filan izleyin YouTube'da filan. Ondan sonra e, bir de şu anda akşam beş buçuk altı saat, saat on birde bakmıştım. Bir daha bakacağım arkadaşlar. Çünkü e, şimdi aslında normalde bırakalım ama e, erken müdahale etmek istiyorum. Yani bunlara e, şey yapacağım. Eğer ki iki gün sonra, iki gün daha bekleteceğim. Eğer anayı göremezsem yine meme vereceğim bunlara. E, kapanmak üzere olan memeler var. Kapalı memeler var. E, onlardan vereceğim. Eğer erkenden müdahale edeyim. Şimdi tarlacılar da var. Belki biraz sertleşebilir arı. Sabahtan maskesiz baktık ama e, ya artık akşam vakti olduğu için bir daha bir kontrol edeyim arkadaşlar. E, bunlar bunların analarını ayırdım da. Bunlar bölmelerdi, bu senenin bölmeleriydi. Böl, onlara analarını ayırdım. Başka kovana başka yere koydum. Buradakiler kendi memelerini yapmışlardı. Anaları çıktıydı. En son baktığımda zaten kovan kapağı nerede? Bakın şurada. Bunda ne yazmışım? Ee, yirmi üç Temmuz'da ana var demişim. yirmi üç Temmuz'da anası varmış. Bugün yirmi dokuz Temmuz, anasını göremiyorum. on altısında çıktı bunlar. Her çerçeveye bakacağım arkadaşlar. Dış çerçevede oluyor. Mesela bu yandaki kovanda ilk çerçevede çıktı. Dış çerçevede. Ee, her çerçeveye bakacağım. Teker teker kontrol edeceğim.
Biraz uzun olacak video ama iyi bir incelemem gerekiyor. Çünkü ona göre müdahale yapacağım yani. Evet, burada yok. Burada beş çerçeve var. Abi sivriler var, rahat vermiyor. Sivriler bir yandan ısırıyor. Sivrisinek arı, ana arıdan daha çok fazla dokunuyor. Sivrisinek kaşındırıyor, kaşındırıyor. Ana arı sokuyor. O anda az bir acı veriyor. Ondan sonra Allah'ın izniyle bir şey yok. Ama sivrisinek haşat ediyor beni. Burada göremedim arkadaşlar.
Şimdi böyle bazen gözlerde bakın memeler yapıyorlar. İçleri boş. Bu ana arı olmadığı zaman genelde böyle bir şeyler yapıyorlar. İçeride hiçbir şey yok çünkü ana arı yapacak materyal yok yani. Ne yumurta ne larva şeklinde. Bak bunun ee, bu tarafını güzel açmışlar arkadaşlar. Ana arı yumurtlasın diye. Burasını güzel temizlemişler. Şurada bir arı var. Kafayı sokmuş, bir bakalım ne değilmiş. Yok. Bunda da yok arkadaşlar. Bir tane bak, elime şey yaptı. Tabii o sokunca bu sefer diğerleri de huylandı. Ezdirdim arıyı. Parmağıma soktu. Şimdi daha artık arı soktu ya, onun kokusuna huylanırlar. O yüzden maskeyi giyelim. Orada arı parmağım şeyin altında kaldı. E, ezdirdim. Tülle de göremiyorum ya. Evet, evet. Sivrisinek boyuna ısırıyor bir yandan ya. Mahvetti beni ya.
Kovanda hiç yavru yok. Yalancılama süreci başlamış olması lazım. Şimdi arkadaşlar şurada güneş var. Güneşi çıkartayım da. Şurada sanki yumurta gördüm gibi geldi. Şunu da çıkartayım bir. Yok, yumurta yok. Bak burayı da ana arı yumurtlasın diye çok güzel açmışlar. Bakın burada ha, ana arıyı da gördüm arkadaşlar. Tamam. Tamam arkadaşlar, gördüm ana arıyı. Göstereceğim şimdi. Ana arı arkadaşlar, ana arı çiftleşmiş, yeni gelmiş. Neden anlıyoruz? Bakın. Bakın poposunda bakın poposunda şey var. Erkeklik şeyi var. Bakın görüyor musunuz? Erkeklik organı var bakın. Erkek poposunda bakın şurada. Bakın arkasında görüyor musunuz? Yeni çiftleşmiş gelmiş arkadaşlar. Bakın ana arımız burada. Bak poposunda beyaz. Yeni çiftleşmiş. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da gördük anasını. Demek ki gündüz görmediğinde belki de gerçekten dışarıdaydı. Akşam saatlerinde kontrol etmek gerekiyor. Tamam, bu çiftleşmiş arkadaşlar. Poposunda şey var. Erkeklik organı var. Kopmuş biliyorsunuz, çiftleştiğinde en son çiftleştiğinde erke- erkeğin organı abdomeninde kalıyor. Yani birkaç gün daha bek, aslında on üç gün oldu. Normalde yani ya yalancılamıştır falan diye düşünülüyor ama yine de beklemek gerekiyor arkadaşlar. Yine bir on beş günü falan bulmak bulması gerekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın bugün çiftleşmiş. Daha yeni çiftleşmiş on üçüncü günde. Şimdi buna yazacağım buraya. Ee, tekrar yirmi dokuz yirmi dokuz Temmuz diyeceğim. Ee, akşam altı suları ana görüldü. Abdomeninde erkek organı var. Yani burada çiftleştiğini, bunu böyle bu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Tamam, bunu artık taş koymayacağım buna. Bunun işi bitti Allah'ın izniyle. Herkese e, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Benim ağzım çok kuruyor arkadaşlar. Devamlı hararet, yani dakika başı su içiyorum. Böyle bazen <laughs> aralıkta böyle kenara koyuyorum. Bu da delinmiş herhalde. Müsaadenizle içtim ama. Şimdi bir tane daha kovanım var. Bir de ona bakacağım arkadaşlar. Bakalım durumu nedir. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun.